İbadet için vakit ayırmak. Şakîk-i Belhi rahimehullah, manevi yola girmeden ve ilim tahsiline başlamadan önce ticaret için Hristiyan memleketlerine gidip geliyormuş. Bir seferinde Hristiyan kralı kendisine, "Buraya kaç günde bir gelip gidiyorsun?" diye sormuş. Şakîk-i Belhi, "Üç ayda buraya geliyorum. Buradan satacağım malları almam üç ay sürüyor. Üç ayda memleketime geri dönüyorum. Üç ayda da aldığım malları satıyorum" demiş. Bunun üzerine kral, "Senin gelmen, gitmen, malları alıp satman bir sene sürüyor. Sen Rabbine ne zaman ibadet ediyorsun?" demiş. Şakîk-i Belhi, kralın bu sözünden çok etkilenmiş, ticareti bırakmış ve ibadetle meşgul olmaya başlamış.